Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli General Mobile G M yirmi bir Plus. Müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce cihazımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir on saniye bekliyoruz. Cihazın tam kapanmasından emin olacağız. Zaten bir titreşim gelecek. O titreşimden sonra cihaz tam kapanmış oluyor arkadaşlar. Ondan sonra cihazımızın ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna birlikte basılı tutacağız. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Bu ekranda ses yükseltme tuşuyla hareket ediyoruz. Buradan Recovery moda geliyoruz arkadaşlar. Recovery modda e, cihazımızın ses kısma tuşuyla onaylıyoruz. Bastık. General Mobile geldi. Şimdi bizi format ekranına atacak. Format ekranına geldik. Buradan ses kısma tuşuyla hareket ediyoruz. Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyoruz. Buradaki komut düğmemiz açma kapama tuşu arkadaşlar. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Factory Data Reset'e geliyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz tekrardan. Şimdi Reboot System Now'da tekrardan açma kapama tuşuna basıyoruz ve cihazımız açılacak arkadaşlar. Bu birazcık uzun sürebilir. Bu süre içerisinde ee, size şöyle bir bilgi vereyim. Cihazınızda eğer bir hesap varsa, Gmail hesabınız varsa bu Gmail hesabını e, sorma ihtimali var arkadaşlar. Gmail hesabınızı da bilmeniz lazım. Cihazınızın içindeki bütün bilgiler siliniyor bu şekilde. Yedek almadıysanız eğer bu konuda kesinlikle bilgi sahibi olmanız lazım. Bütün verileriniz silinecektir. Dikkatli olun yani. Şu an için sadece ekran kilidini kaldırma gibi bir durum söz konusu değil. Format atarak bu işlem yapılıyor. Bilginiz olsun. Cihazımızın açılmasını bekleyelim. Açıldıktan sonra kurulumunu yapacağız.
Cihazımız açılacak arkadaşlar şimdi. Yaklaşık bir dört dakikalık bir süre var bu General Mobile yazısında bekleme süresi. Cihazımız açıldı. Buradan ülkeyi seçiyoruz. Başlat diyoruz. Bu bölümü atlıyoruz arkadaşlar. Çevrim dışı kur diyoruz. Devam diyoruz. İleri diyoruz. Kabul et diyoruz arkadaşlar. Atla diyoruz. Atla diyoruz. Cihazımızın kurulumu tamam arkadaşlar. Şifremiz kırılmıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz.